Sileceklerimizi kaldırmak istediğimizde burada kaputa vuruyor. Eğer zorlarsanız sileceğinizin üzeri ya da kaputun altı zarar görebilir. Peki sileceklerimizi nasıl değiştireceğiz arkadaşlar? Şimdi ona bakalım. Silecek onarım modunu nasıl aktif edeceğiz? Şimdi ona bakalım arkadaşlar. Aracımız şu an çalışıyor. Stop ettikten sonra 3 saniye içerisinde, şu an stop ediyorum. 3 saniye içerisinde silecek kolunu bir kere aşağı indirdiğimde silecekler bu pozisyona geliyor. Sileceklerimiz bu pozisyondayken sileceklerimizi normal değiştirip ya da yıkama yaparken size engel olmasın diye bu şekilde kullanabilirsiniz. İşimiz bittikten sonra tekrar sileceği yerine koyuyoruz. Aracımıza bindik. Kontağımızı açıyoruz. Kontağımızı açtıktan sonra silecek kolunu bir kere aşağıya indirdiğimizde tekrar silecekler aşağı konumuna geliyor. Silecek onarım modu da bu şekilde arkadaşlar.